Otosonic marka fiber optik sensör ayarlarını kısaca gösterelim. En baştaki set tuşuna bir defa bastım, bıraktım. Bana otomatikmen ölçüm yapacaktır. Evet, okey. 40 değerini verdi. Bu 40 değeri benim şuradaki sensörümün gördüğü ürünle arasındaki mesafeyi kendi biriminden gösteriyor. Eğer buradaki 40 birimi benim istediğim değer değilse buradan down up, up down'la istediğim gibi bunu örneğin buradan 41, 42, 43 gibi bir değer ayarlayabilirim. Veya tersi yönde ayarlayıp, bu arada hafızaya kaydetmesi için bekliyoruz. Tersi yönde ayarlayıp örneğin 35'lere getirebilirim. Örneğin 34'e getirdiğimde tetik verecek. Evet, şu an tetik verdi, çıkış verdi. Şuradaki ayarlara dokunmuyoruz. Standart veya işte hızlı modu veya yavaş modu seçebiliriz. Yine burada tepkime süresi var. Daha doğrusu bu tepkime süresi şöyle. Nesneyi gördüğü anda zaten anında çekecek. Nesneyi görmeyi, yani nesneyi görmekten vazgeç ya da nesne önünden gittikten sonraki bırakma süresini kaç yapalım şeklinde. Ben off yaptım. Anında tepki versin diye buraya 10 milisaniye, 40 milisaniyede yapabiliyoruz. Yani nesneyi gördükten sonra, yani nesne aradan çekildikten sonraki gecikme süresi, bırakma süresi. Burada da nesneyi gördüğü zaman mı tetik versin, görmediği zaman mı seçeneği var. Örneğin nesneyi gördüğü zaman tetik verir, görmediği zaman sıfır çıkışını verir. Eğer bunu sağ tarafa çevirirsek normalde tetik verir, 1, 1 verir. Nesneyi gördüğü anda sıfır çıkışı verir. Yine buradaki down tuşuna basılı tuttuğumda bu şekilde bana 999P verecektir. Buradaki ekrandaki dijitlerin aslında bana bir nevi sayısını göstermektedir. Daha küsuratlı göstersin mi? Daha düşük mü göstersin? Yani burada 3 karakter gösterecek. Yine tekrar basılı tuttuğumda 4000'i gördük. Bu şekilde de ondalıklı gösterecek. Daha hassas gösterecek. Şu en sağdaki tuşa bastığımda, up tuşuna basılı tuttuğumda, bastığımda değil basılı tuttuğumda burada da en üst pik değer 43'müş örneğin. Tekrar basıyorum. En alt değeri de 32'ymiş. Yani bizim şuradaki ürünümüze mesafesi, bu sensörün ürünü görme mesafesi en yüksek ve en düşük değerlerini verir. Yine buradan tekrar buna bastığımda, tekrar aynı tuşa bastığımda bu moddan da çıkacaktır. Buradaki seçimlerimizi düzgün yapmamız gerekir. Kullanacağımız fiber optik kabloyu ne amaçla kullanacağımız önemli. Burada örneğin tek bir fiber kablo üzerinden hem sinyal gönderip hem alabilir veya ayrı iki fiber kablo üzerinden karşılıklı birbirlerine gösterip aradan nesneyi geçirerek de yapılabilir veya başka amaçlarla da kullanabiliriz.